İçin, Allah rızası için El Fatiha.
Abim, abim. Abim, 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 abim. Göklü abim.
Hatice tamam da millet
Hatice Hanım, Hatice kardeşim. Helallik alacağız. Bir fırsat ver bize.
Değerli Müslümanlar, bizleri yaratan,
Cihazın önünü kapatmayalım. Ses gelsin bu yana doğru.
bizleri yaratan, yoktan var eden, ana rahminden dünya pazarına gönderen Halik-i Zülcelal'imiz, hayat nizamımız olan Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, Küllü nefsin zâigatül mevt, sümme ileyna turcaun buyurmuştur. Her cenazede hocalarımızdan bu ayeti celileyi dinleriz. Rabbimiz buyuruyor ki, her can, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor Mevlamız. Değerli Müslümanlar, bizler Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Topraktan yaratıldık, yine bir gün toprağa gideceğiz. Mevla o günümüze yardım eylesin. Analarımızı, babalarımızı, nice sevdiğimiz insanları, gencecik arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi mezar denilen karanlık çukura ellerimizle bıraktık da geldik. Yine mezarlıkta bile Kur'an okunurken aramızda sohbet ettik. Hükümet yıktık, yeniden hükümet kurduk. Yani orada mezara bıraktığımız, mezara indirdiğimiz kardeşin o halinden ibret almadık, ders almadık. Yine güldük, eğlendik, oynadık. Değerli Müslümanlar, en güzel vaiz, en güzel nasihat şu an tabutun içerisinde yatan Yusuf Ziya ağabeyimin halidir. O da bizim gibi bu fani dünyada yaşadı, gezdi, tozdu değerli Müslümanlar. Ölüm Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için, yani biz Müslümanlar için ölüm bir yok oluş değil, bir son değil, toprağa karışıp kaybolma hadisesi değildir ölüm. Ya nedir?
Şairin ifadesiyle ölüm ölümsüzlüğe gidilen yolun başı. Neyleyim öte yanda faydasız arkadaşı. beş yüz sene yaşasan, o kadar yıl ağlasan, hak yolda akmadıysa neye yarar gözyaşı diyor. Bizim yaratılış gayemiz, dünyaya gönderiliş gayemiz Allah'ı tanıyıp ona kulluk etmektir. Öyleyse yaratılış gayemize uygun yaşamak zorundayız. Mevla namaz kılınız diyor, namaz kılacağız. Oruç tutunuz diyor, oruç tutacağız. Hayır hasenat yapın diyor, bizler hayır ve hasenat yapacağız. Değerli Müslümanlar, zaman zaman böyle söylerim bunu. İnsanoğlu üç günlük Ankara İstanbul seyahatine giderken cebindeki parasını hesap eder. Şimdi son zamanlarda da kredi kartları var, onları hesap ediyoruz. Limitleri yeter mi yetmez mi diye, beni götürür de yolda bırakır mı diye hesap ediyoruz. Hele bir de Avrupa seyahatine gidecekseniz, hacca ya da umreye gidecekseniz, markınızı, euronuzu, dolarınızı hesap edeceksiniz. Peki aziz Müslümanlar, değerli din kardeşlerim, üç günlük yolculuğa çıkmadan bu kadar hesap ediyoruz da, şu taput denilen cansız at ile başlayacak olan uzun yolculuğa çıkmadan önce neden ahirete, ahiret yolculuğuna hazırlık yapmak istemeyiz? Bir arkadaşımız dese ki, filancı öldü. Ya filancı da çok ağırmış. Arkadaşımız işte ölmek üzereymiş. Hemen diyoruz ki konuyu değiştir, konuyu değiştir. Niye? Ölmeyecek miyiz? Hepimiz öleceğiz. Yusuf ağabeyim de bir hafta evvel sapasağlamdı. Şuradan camdan bakıyordu, sigara içiyordu. Değerli Müslümanlar, aklımızı başımıza toplamak zorundayız. Şu fani alemde kulların kurduğu bir düzende, kulların koymuş olduğu kanunlarda kırmızı ışıkta geçmenin bir cezası varsa, hız sınırlarını aşmanın bir cezası varsa, hatalı sollamanın bir yaptırımı, bir cezası varsa, kılmadığımız namazların, tutmadığımız oruçların, Ve yaptığımız haksızlıkların dostlarımıza, komşularımıza, arkadaşlarımıza yaptığımız haksızlıkların da bir cezası olacak. O cezayı göreceğimiz yer de ahiret alemidir. Aramızdan çok yaşlı sayılmayacak bir yaşta bizim ağabeyimiz Yusuf Ziya ağabeyimize bugün son görevimizi yapmak için toplandık. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Üç ayların içerisindeyiz, mübarek Recep ayındayız. Kampanyalı mevsimdeyiz. Kulların kazançlı çıkacağı, az amellerle çok mükafat elde edeceği bir mevsimdeyiz. Üç aylar. Değerli Müslümanlar, aramızdan ayrılan Yusuf Ziya ağabeyimi hali hayatında, kemali sıhhatindeyken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı ona helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Yusuf abimizden razı mısınız? Onun bir mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak merhum hakkında yaptığınız bu güzel şehadeti kabul eylesin. Yaptığınız güzel şahitlikten dolayı Rabbim sizlerden ve bu merhum Yusuf Ziya ağabeyimden razı olsun. Mevla günahlarını affeylesin, mağfiret eylesin, kendisine merhamet eylesin. Geride bıraktığı kardeşlerine, yeğenlerine, onu sevenlere sabru cemil, ecru cezil, ihsan-ı inayet eylesin. Münker ve nekir meleklerinin men rabbuke ve men nebiyyüke ve ma dinuke suallerine Rabbim Allah'tır, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Azimüşşan, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa'dır, kıblem Kabe'dir, müminim, Müslümanım elhamdülillah diyebilmeyi Rabbim Yusuf abimize de günümüz geldiğinde bizlere de nasip eylesin. Merhumun ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.